Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tırcının hafta sonu nasıl geçiyor? Olabildiğince onu size aktarmaya çalışacağım. Köln'deyim. Ee, böyle bir depodayım. Dün çıktım dışarı, bu kapıyı kapatmışlar. Kapının altından girmek zorunda kaldım. İnşallah bu akşam da aynı şey olmaz. Köln Katedrali var. Orayı, orayı göstermeyi planlıyorum. Onun dışında neresi var çok bir bilgim yok. Dün ben akşam öyle bir çıktım hava almaya falan. Bir, bir kilometre falan tramvaya yolumuz var. Tramvayda beş dakika falan sürüyor. İki durak gidiyoruz. Ondan sonra direkt zaten metronun çıkışı o Köln Katedrali'ne çıkıyor. Bir de mikrofon almam lazım GoPro'ya. Mikrofon falan bakacağım. Burada böyle müzik store var bir tane. Burada var mıdır bilmiyorum. MediaMarkt vardı dün. MediaMarkt'a girdim, orada bulamadım. Bir bakayım, mikrofon işini falan halledeyim. Ondan sonra yine devam ederim. Ses daha iyi gelsin. Ses önemli. Görüşürüz. Şimdi burada sadece şu arkadaşı bulabildim. O da biraz kaba. D J I yokmuş burada. O yüzden başka bir yere bakacağım. Köln'ün içinde belki vardır. Bir oraya gidip bakalım.
Burada yok. Ee, burada sadece Rode'un vardı. Rode'unki de biraz kaba açıkçası. Onu istemiyorum. D J I bulmaya çalışacağım. Bir Köln'e geçelim merkeze. Oradan bakalım bulabilirsek iyi olacak. Rode'unki bir de pahalıydı. Tek bir satılmıyordu. İki mikrofon bir de, e, kayıt cihazı vardı. iki yüz altmış euroydu. D J I'ninkini tek başına satın alabiliyorum. on ikide yüz euro. Evet, görüntüleri izlediniz arkadaşlar. Buraya gelene kadar önce bir müzik store'a gittim, orada mikrofonu ayarlamaya çalıştım. Aradığım mikrofonu bulamadım. Şimdi burada bir, e, kamera satan bir yer var. Bir buraya bakacağım. E, videoyu izledim, sesi almış ama dışarıdan da çok ses alıyor. GoPro'nun mikrofonuyla pek olacak gibi olmuyor. Durmuyor daha doğrusu. Şimdi buraya bakayım. Çok fazla lens ve kamera var ama mikrofon var mıdır bilmiyorum. Şöyle önce kendim bir bulmaya çalışayım. Bulamazsam sorarım. Size de göstereyim. Burada işte hatıra muhabbetleri kameralarda burada. Pek var gibi görünmüyor açıkçası.
Yapmışlar. Yapmışlar yani. Giriş free mi bilmiyorum. Sanırım free. Uh, can I take video? Thank you. Sonunda aradığım mikrofonu buldum. Şöyle açalım. Ben saat on ikiden beri falan bunu arıyorum. Açma yeri yok herhalde.
Daha yemek bile yemedim. Sabahtan beri bunun peşinde dönüyorum. Böyle güzel bir çantası var. Su geçirmez fermuardan, fermuardan yapmışlar. İçi de çok şık bu arada. Bir tane Type A'dan Type C'ye kablomuz var. Bir tane filtremiz var. Siyah rengini bulamadım. Tek bir yerde buldum. Orada da zaten beyazı vardı. Cihazı ilk defa görüyorum bu arada. Hissiyatı inanılmaz kaliteli. Mıknatısı da bayağı kaliteli. Çıkaramıyorum. Yani detayları çok güzel. İlk defa bir D J I ürünü alıyorum.
Hello?
Alo. Uh, can I sit?
It's for our guests normally.
Uh, uh, vlog.
So what are you doing there?
Uh, two minutes. Okay, thank you. Abla galiba oturmamdan rahatsız oldu. Böyle bir ürün. Bir açalım. Şu an sesimi GoPro'dan alıyorsunuz. Şarjı var mı bilmiyorum. Şarjı yok. Işık mışık yanmıyor. Ben bunu bir şarj edeyim. Ondan sonra kayda buradan devam edelim. Müsait bir yere geçeyim hem abla rahatsız olmasın. Daha sonra devam ederiz. Şöyle size de bir tekrar göstereyim yakından. Böyle tatlı bir ürün. Evet arkadaşlar, niye buradayız? Günün sonuna geldik yavaş yavaş. Ee, Köln Katedrali hakkında bir iki tane bilgi, bilgi, bilgi vereyim. Videoyu öyle kapatayım dedim. Bu katedral bin iki yüz kırk sekiz yılında yapılmaya başlanmış ve yapımı tam altı yüz otuz iki yıl sürmüş. yedi bin metrekare bir alanın içerisinde yüksekliği yüz elli yedi metreye kadar buluyor. Burası Hristiyanlar için yapılmış bir ibadethane.
Ee, Almanya'da Köln'de bulunuyor. Olabildiğince gezmeye çalıştım bugün ama günümün çoğu mikrofonu aramakla geçti. Videonun başında bahsetmiştim. Mikrofonu buldum. Bundan sonraki videolar olabildiğince daha kaliteli, daha oturmuş bir şekilde olacak. Bu ilk videonun acemiliği olur. Bir yanlışım olduysa şimdiden kusura bakmayın. Ee, geri dönüşte de videolar eklerim muhtemelen. Videoyu araçta devam ettirir miyim bilmiyorum. Ben yine de şimdiden etmeyecekmiş gibi konuşayım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanını ayırdığınız için. Zamanınızı ayırdığınız için. Genelde içerikler nasıl olur? İşte tır şoförüyüm. İtalya'da, Almanya'da çalışıyorum. Avrupa'da çalışıyorum. Türkiye'ye gidip geliyorum. İşte bu seferler içinde videolar olur. Sefer videoları olur. İşte yaşadığımız kolaylıklar, zorluklar, bunlarla ilgili videolar olur. Bir de işte böyle hafta sonları gezmeye çıktığım sürece bu tarz günlük vloglar olur. İlginizi çekerse takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike vermeyi unutmayın. Tekrar hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.